Ama kızım, ne yapıyorsun? Merhaba arkadaşlar. Gizemli Köy Hayatıma hoş geldiniz. Bugün bahçeye geldik. Bahçeye giriş yapıyoruz şu anda. Ama kızım hoş geldin sen. Ne yapıyorsun sen? Gel bakayım. Gel bakayım. Ne? Ne? Hayır, hayır, hayır. İçeri, içeri. Hayır, içeri. Hayır, hayır. Hadi içeri, içeri, içeri. Hadi gir içeri. Hadi git Emma. Hayır, gel kızım. Hayır, hayır. Emma, hayır. Hadi git. Git hadi. Hadi. Git oraya, hayır. Git oraya. Git oraya. Aferin. Hayır. Hayır. Tekrardan kapımızı kapattık. Çünkü köpeklerimiz dışarı çıkmasın. Bir de geceleyin burada domuz çok. Bahçeye girip zarar vermesinler arkadaşlar. Maşallah çiçeklerimiz %100'ü hepsi açmış. Şöyle yakından bakarsanız çok güzel olmuşlar. Gel. Ne yapıyorsun lan? Hayır, hayır, şöyle şey, dur. Dur üstümü ne yaptın? Dur. Dur, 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 dur. Dur, dur. Gel bakayım. Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Bekle, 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 bekle. Bekle, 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 bekle. Bekle, hayır, bekle. Bekle, hayır, bekle oğlum, bekle. Bekle. Tamam, tamam babam, tamam açıyorum seni. Tamam. Bekle, bekle. Bekle. Gel. Gel buraya. <laughs> <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne? Hayır, hayır. Ne yaptın? Ne yaptın? Özledin mi? Özledin mi? He? Hayır. Özledin mi? <laughs> Agir. <laughs> Gel bak ne getirdim size, gel. Gel gel. Gel bakayım. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Agir. Agir'le Ema'nın beslenmelerini de verdik. Ne yaptın sen? Ne yaptın sen? Hava iyi olursa yarın yıkayacağım seni oğlum. İnşallah. Ema kızım. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Bir tane de kumkat pidesi aldık. Ekmek için. Şöyle bir güzel yere yerleştirelim. Nereye katabiliriz? Şuraya katalım. Agir gel buraya. Gel oğlum. Abo, tombiş. Kızlar, ne yaptınız kızlar? Dört gözden bizi beklemişler.
Gel bakalım. Agir. Ne arıyorsun sen? Ne buldun bakayım? Ne buldun sen? Ne buldun sen? Burada bir şeyler bulmuşsun sen. Şurada bir delik var. O yok ya faredir. Fare mi buldun sen? Ne buldun? Ne buldun? Ha, kedi kedi. Bak gel. Burada bir tane kedi var. Kedi buraya saklanmış. Kedi buraya girmiş arkadaşlar. Agir de kediyi gördü. Zavallı nerede yer yapmış kendine. <laughs> Üstten de oyuk varmış. Evet. Kızlar, erkekler ne yaptınız? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Agir, ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen benim üstümü mahvettin oğlum. Ne arıyorsun? Ne arıyorsun? Agir. <laughs> Tamam, tamam, tamam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne yaptın? Bekle. Hayır, hayır, hayır. Gel buraya. Hayır, bekle. Bekle.
Ateşimizi yaktık. Gayet de güzel yandı. Bakın sesi arkadaşlar ne güzel yanıyor. Şöyle içe doğru görürseniz. Gümümüzü katalım. Çaydanlığımın içerisine su koydum. Kaynadığı zaman sobanın üstünde bir çay içelim artık.
Merhaba arkadaşlar. Gününüz aydın olsun. Günaydınlarınız olsun. Sabah uyandım. Kahvemi doldurdum. Dışarıya çıkıp güneşin doğuşunu sizlere göstereyim dedim. Şu anda bulutlar güneşin önüne geçmiş. Hava biraz da sisli olduğu için güneş tam kendini daha göstermemiş. Az önce bulutlar yoktu. Güneşin doğuşu gayet iyiydi. Dışarı çıktığımda bulutlar üzerini kapatmıştı. Kuşların sesi cıvıl cıvıl, ne kadar sade, sessiz, sakin, huzur verici. Bu arada hepinizin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalarınız olsun. Bugün günlerden cuma. Video birkaç gün sonra gelebilir. O yüzden cuma değildir bu, niye cuma mesajı veriyor diye arkadaşlar algılamasınlar. Şöyle biraz da bahçeyi gösterelim. 10 gün önce ağaçlar kupkuruydu. Üzerlerinde çiçek, yaprak yoktu. Görüntü daha farklıydı. Şu an görüntü daha güzel, daha canlı duruyor. Ağaçların, çiçeklerin açmasıyla. Görüyorsunuz dağlar, tepeler, havadaki bulutlar ne kadar güzel bir tablo çizmiş. Harika bir tablo bence. Agir'i göstereyim. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun baba? Özledin mi? Gel bakayım. Arkadaşlar Agir de biliyor, o merdivenin ilk basamağına bile basmaz. Yukarıya çıkmaz. Maşallah. Akıllı köpeğim benim. Akıllı oğlum benim. Ne yapıyorsun? Ne yaptın? Zıpla. <laughs> Zıpla oğlum. Zıplayabilir mi buraya kadar? Zıplayamam mı? Görüyor musunuz arkadaşlar ne kadar dikkatli bakıyor. Her şeyi çok çabuk anlıyor. Günaydın. Nasılsın paşam? İyi misin? Hı? İyi. Emma kızım ne yaptın? Sen niye gelmiyorsun? Küsmüş müsün? Küstün mü kızım? Hadi. <clears throat> Çek şu kovayı bir boşaltalım Agir. Boşaltalım kovayı. <laughs> Tamam, tamam, tamam. Dur, kovayı boşaltalım, sonra oynayacağız. Tamam mı? Hadi önce bunu boşaltalım. Aferin, aferin. Hayır. Tamam, yeter. Yeter oğlum, yeter. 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 Tamam, bekleyeceksin. Bekle, kovayı boşaltalım. Buraları ne hale sokmuşsunuz siz? Ne yaptın buraları sen? Hayır, dur bir dakika, dur, şımarma, dur. Hatanı hemen şey yapma. Buraları ne yaptın sen? Dur oğlum, dur oğlum. Bir de tavuklarımızı besleyelim. <clears throat> Tombiş horozlarımız. Ay kızım, kara kızım benim. Siyah tavuğumuzun adı kara kız koydum. <clears throat> Acıktınız mı? Maşallah. Bir de diğerlerini yemleyelim. Agir, ne arıyorsun sen? Ne arıyorsun sen? Günaydınlar. Nasılsınız kızlar, oğlanlar? Beni mi bekliyorsunuz? Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Hadi bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Dikkatlice bakıyor. Gel bakalım.
Size de günaydınlar. Bunlar daha 4 aylık gereze horozlarımız, gereze tavuklarımız. Hadi bakayım. Ya Allah. Size açabilirim. Sizle şu beyaz gelinciyi açabilirim. Yemimizi de verelim. Kalan yemlerini buraya katalım. Biraz gelsinler.
Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalarınız olsun.